Hanımefendiler, beyefendiler, Emre Güngör Oyun kanalına hoş geldiniz. Anno bin sekiz yüz oynuyoruz. Şimdi de bir parkın içindeyiz. Kendi yaptığımız... Ana köpek. Pisi pisi zannettim ben. Gördüğünüz gibi vallahi fena olmadı. Ben de inebiliyor muyum? Yok, ben inemiyormuşum. Başkan olarak oraya kadar inemiyorum. E, ihtiyaç giderebiliyor muyuz? Kapalı galiba. Açın buraları çocuklar. Buraya böyle bir park yaptık. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Umarım beğen-, beğenirsiniz. Buradan hemen çıkabiliyoruz. Şehrimize doğru geçiyoruz. Şurası okul. Okulun olduğu yer dedim ki ben bir park yapayım. Gördüğünüz gibi hemen okul da burada. Çocuklar, çocuklar da burada. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Balonu keşfetmişler. İyi. Balonu keşfettilerse iyi. Oynasınlar oralarda. Burası da hemen itfaiye. Çarşıya şöyle güzel bir... Nereye gitti ya? Parkı kaybettim. Ha. Güzel bir park yapalım istedim. Bir alan oluşturduk bu şekilde. Şimdi bana hemen şuradan bir, e, bildirimler geldi meldi ama tamam, benim bu arkadaşla barış anlaşmam devam ediyor ama az bir sürem kalmış. Şimdi son olarak bize ipek lazım. Yani pamuk lazım ki pamuk gelsin. Şuradaki fürü de tamamladıktan sonra işimizi bir halledelim. Bir üst tabakaya geçelim artık. Yalnız orada benim bir sıkıntım var gibi hocam. Ee, ekmekte sıkıntı var. Ne iş? Hayırdır? Ekmekte niye sıkıntı var? Buğday var. Un var. Ekmek yok. Ekmek yapılsın çocuklar. Ya bir beyler buralar çok böyle bilemiyorum ya. Şu ortadakini bir upgrade edeceğim galiba. Yalnız gideri de bir halledemedik ya. Giderimizde bir sıkıntı var yani. Gider diyorum çünkü gelirimiz artıya şimdi geçti. Oğlum çok net benim buraları bir yeşillendirmem lazım beyler. Buralara bir evler çekelim biz. Şurayı bir ev yapalım. Şu boşluklara değil ama şu üst tarafa. Şurayı kopyalayabiliyor muyum? Şu arkadaşımı bir daha kopyalayacağım sanırım. Evet, gayet güzel. Bu sefer biraz dip dibe olacaklar. Çünkü sığdırmak istiyorum diyeceğim ama benim gene içim el vermedi abi. Sonradan biliyorum dert çekeceğim. Şurayı şöyle alacağım. Biraz nüfus arttırmamız lazım. Şu kısmı alacağım. Burada bir Bakayım yetişiyor mu? Aa, yetişiyormuş. Tamam, sıkıntı yok, yetişiyor. Pazarımız yetişiyor, gayet güzel. Burası da bu şekilde oluşturdum. Zaten hani buradaki adaları da birleştirebiliyorum biliyorsunuz. Belli bir yerden sonra bu adaları da birleştireceğim. Buradaki adaları birbirine birleştireceğim ki nüfus ortaklışı olsun. Daha fazla insan kullanabileyim. Sen kimsin bakayım?
Ready for a challenge.
Rom adasından bize Rom getirdi bu arkadaş. Sen adamsın. Ben bir az daha hiç beklemek istemiyorum. Şu dörtlü Clipper'dan yapacağım abi. Dörtlü slotu olan Clipper'dan yapayım ki bir yürüyelim, bir beklemeyelim ya. Habire gemi çıksın, gemi çıksın diye. Beklemenin manası yok. Yok, daha gelmedi. Açık denize bakayım. Açık denizde de şu an ses yok. O zaman bu gemi buraya girdi. Şu gemi mi? Hayır, bu da değil. Oğlum ipeği getiren gemi nerede? Bu mu?
I.
Ha, getiriyor valla. iki yüz tane ipek getiriyor beyler. Bir de benim hazine arayan bir gemim var. Heh, burada. Şimdi şu kraliçenin görevlerini de bitirelim de kraliçeden artık bir kurtulalım istiyorum. Bize bir rahat versin.
We found it!
Ve hemen tekte bulduk.
Wait.
Ne?
Where is the Grand Eagle at its top? This is but a portion of the rod.
Haydi, bir şey eksikmiş. Bilmiyorum ki ben, ben bu çıkanı aldım.
It's no great secret then. We are both looking for the holy scepter of Catherine.
Ha, hadi bakalım.
Carry her about.
Tamam, buraya getirelim.
About.
Buraya getirelim. Buraya getirelim, ablayla anlaşacağız.
Vicente thought it clever to split our national treasure and the scepter across three different ships.
Capital City olmak için Engineer, yani bunlardan sonra gelecek olan ablaların ismi Engineer'mış.
Scepter dismantled.
Mühendisler, mühendislere geçeceğiz. Bu ilk dock yapabiliyor muyum ya? Dur ya. Dockland'a da ufaktan bir geçiş yapalım beyler. Ah be, Dockland'a geçiş yapacağım. Niye buraya, buraya koyamadım? Ne oldu? Çemberde mi sıkıntı var? Yani buraya atsam. Evet, zaten burası full ya. Dur pardon. Şurayı kullansam olur mu? Aa, burayı kullandırıyor. E niye burayı kullandırmıyor? Bu var diye mi kullandırmıyor? Ne alaka abi? Ha, şu var diye kullandırmıyor. Bu neymiş? Sen şunu al bir bakayım şuradan. Bunu bir patates edelim. Sen de bir hareket et bakayım. Göreyim seni de bir. Ee, Dostum sen buraya gel. Heh. Beyler İpek geldi. Birazdan burası coşar. Çünkü ben daha bir önceki bölüm für fabrikası da attım. Fürü üretecek olan da. Bir doklandı kuralım ya. Bunun hemen yanına mı atalım? Şöyle güzel görünür mü? Yok, çok da güzel olmadı. Ben onları doklandı buraya atacağım. Burayı kullanacağız. Ee, İstanbul'dan bana pencere lazım. İstanbul'dan pencere. Boşta gemim var mı? Ulan dur, burası İstanbul değil. Pardon. Roma'dan pencere lazım. Roma'dan gol, gol haberi var.
Rapture! Rejuvenation!
Tamam geldi. Onu da getirdim. Kraliçenin görevi için bir bildirim geldi beyler. Boşta gemim yok. Ben İstanbul'a bir tane Ship of the Line gönderiyorum. Yani bunu
Attention for the Admiral.
sen bir hemen Roma'ya gidiyorsun. Bana yüz yüz elli tane getiriyorsun artık.
Hold the train.
Ha, gene mi kitap okuyacağız? Dur okuyalım. Sayfa sayısı artmış.
We're groping in the dark here. How does that carrion bird know where to plunge?
Ne olmuş burada?
If we're to find anything in this graveyard, we might as well commission the vulture.
Bir çatışma sonucu işte ne oldu?
New orders.
Bir çatışma sonucu gemi batmış. Geminin battığı yeri bulacağız. Geminin battığı yerde zaten hazine varmış.
In the turn.
Oraya bir gidelim. Buradaki abinin deniz fenerine gideceğiz. Yaşlı Nate'in deniz feneri. Nate'in adını da böylece öğrenmiş olduk. Ee, ben ondan ziyade bir de fark ettiyseniz burada ben kendim çıkartmıyorum şey. Çok ufaktan bir başlayalım buradan çıkartmaya biz. Birbirimizi üzmeyelim. Çok pahalı bir şey değildir buradan bunları alması. Biz ufak ufak çalışalım. Değil mi? Yarım dakika, yarım dakika, bir dakika. Bundan bir tane daha atabilir miyim? Hayır, sığan bir yer olmadı. Çok öyle e, önemli değil. Window Maker sadece hani büyük binalar için yapıyorsunuz. Daha sonra tabii arttıracağız mecbur. Şimdi atacak bir yer bulamadım ama burada bir kendi kendine pişsin bunlar yavaş yavaş bir artsın rakam diye koydum buraya. İpek'te durum ne? Beyler geliyor. Hemen bir üst kademeye atacağım kendimi.
I can put something together for you, but Olivera dropped by a while ago
Vay arkadaş.
Ready for assignment.
asking for the same thing.
And I'm all out of rubbish.
beş ton. beş tane furnace. beş tane de kum istiyor. Kumum var mı lan? Şimdi, şimdi getirdim kumu be abi. Şimdi yapacağım kumu be. Gitti hemen oradan buldu. Sahtekar neydi ya? Dur şimdi getiriyorum kumu da sana. Vay arkadaş. Kumcu atalım biraz ya. Hadi ikiledik kumları da. Hadi Nate gene iyisin. Getireceğim şimdi, acele ettirme beni. Dur bakayım. Benim önemli yerim burası. Şu engineer'ları çıkartalım. Bayağı bir adam yukarı atacağım. bin beş yüz tane çiftçim var. Çok fazla ya.
Ship constructed.
Çok fazla ya. Beyler siz aynen hemen ön tarafa doğru gelin.
Ship constructed.
Bu alanı bir yükselteceğiz şimdi. Şu sayfayı şöyle bir yükselteceğiz. Buraya da el atacağız, belli oldu. Çiftçilerin sayısını dediğim gibi bayağı bir azaltacağım ya. Ki ben bu adayla birleştirmeyi düşünüyorum. Burada da çiftçi sayım beş yüz. Burada çiftçi tutmayacağım. İstanbul'da çiftçi kalmayacak. İşçi de belki tutmam. Hepsini artisana kadar çıkartırım. Duruma göre. Bir bakalım. Yukarı çıkmak isteyen, ah, yavaş yavaş ses vermeye başladılar beyler. Çıkacaksınız abi, çıkacaksınız. Başka kaçarı yok. Niye az bir rakam tuttu? Bir dakika, sakın bana pencere falan deme şimdi. Bakayım. Harbi pencere istiyorlar. Vay arkadaş, pencere istiyorlar. İstanbul'a pencere için gitmemiz lazım net. Bir de arttıracağız pencere sayısını. Kronolojiye uymadan gittik bak. Pencere dert oldu şimdi, gördün mü? Çıkartırım gerçi, yukarı atarım onları da. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Burada sayıyı arttıralım. dört yapalım. Ee, bunu buradan alalım. Şu kardeşim buradan alayım. Elektriğin geleceği bir alan olan buraya getireyim. Buraya net elektrik gelecek çünkü. Bakayım. Petrol burada, evet. Şuraya bir yol daha çekmek istiyorum. Neredesin delikanlı sen? Bundan dört tane.
Bu arkadaşımdan da sekiz tane yapmam lazım ama altı bin beş yüzden bayağı bir fiyat yapıyor. Eksi iki yüzde gideri var bana. Mecbur yapacağız. Yani burada mecburuz bunu yapmak durumundayız. Hmm, arada kaldı. Tamam, sıkıntı yok. Duruma göre hareket ederiz. Çok fazla sıkıntı çıkartırsa buradan alırız. Eğer elimize yakışıklı bir şey çıkarsa, düşerse daha doğrusu, adam, kalifiye adam, burayı değiştiririz. Eksi yedi yüzdeyiz. O kadar çok da gelirimiz yok. Ben çok seri şekilde biraz engineer yukarı almak, artisan yukarı alıp engineer basacağım. Şuradan alayım.
You reached a new milestone.
Bilim ve harikalar. Abi artık engineer basabileceğiz. Engineer yaptığımız iyi oldu. Artık elektrik de gelecek.
I shall evaluate this habitation before I draw any conclusions.
Elektrikten önce burayı halletmem lazım. Şuradan bir tane bakayım. Heh, süper. Yapma be, on tane yine görüyor musun şey çıktı ya. Pencere, tamam, pencere önemli beyler. Bu net. Bunu artık anladık. Kronolojiye uymadan gelince sıkıntı çıktı. Bekleyelim biraz, İstanbul'dan haber gelsin. Oradan biz bir mal alalım. Gözlük yapımı da pahalı be birader ya. Harbi pahalı. Şurayı şu an yapabiliyor muyum? Ee, dur, petrol nerede? Pe- petrolü kaybettim lan. Petrol nerede? Hah, petrol burada.
One headline dominates the front pages.
What? Arktik, yani şeye, buzullara gideceğiz.
My name is Lady Jane Faithfull, and it is my husband, Sir John, whose expedition is lost in the Arctic.
Gördüğünüz gibi geldi, kendisi de çağırdık. Hmm, dört, üç,
In two years, the Admiralty haven't done much about his rescue.
iki, üç, üç, iki.
But fortunately, I have.
Mecburen böyle yaptık.
I have gathered men and resources to conquer the ice, and to you I offer a handsome reward for bringing him home.
Hiç sıkıntı yok. Oraya da geleceğim şimdi. Ama ondan önce Afrika'ya gideceğim.
Roger, I'll be joining you. Lady engaged me for some practical advice.
Afrika'dan sonra da Atlantik'e doğru gideceğiz. Ama önce Afrika'ya gitmemiz lazım. Afrika'ya bitirmemiz lazım. Afrika bizim için önemli.
Bold new expert.
Expedition.
Tamam Admiral, her yere gideceğiz, sıkıntı yok. Dur şimdi Lady Jane. İyi oldu, en azından bu engineer'ları görebildik. Çok şükür ben bayağı bir kovaladım onları artık gelsinler diye. Şunları şöyle yukarı alalım. Engineer'ları görebildiğimize sevindim. Engineer'larla beraber madem öyle bu bölümün sonuna gelelim. Biraz kısa tuttum bu bölümü ama burayı görmek istiyordum. Şimdi biraz da önümü görmem lazım. Bir bakalım neler yapabileceğiz. Ya bunların sayısını arttıracağım buraya doğru. Burayı kullanarak daha doğrusu sayılarını arttıracağım. Ya da çok seri bir şekilde beton çıkartıp İstanbul'dan pencere getireceğiz. Beton çıkartacağız. Elektriğe ba-, elektriğe geçeceğiz hemen. Onun bir kararını vereyim, duruma göre hareket edelim bir sonraki bölüm. Anno bin sekiz yüzün bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.